Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir mini serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte 2. Dünya Savaşı'nda Lüksemburg'u oynayarak Benelux'u kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım serimizi beğenirsiniz diyerek zorluğumuzu efsanevi savaşını klasiğe alıyorum ve buradan Eyasal Gran %50'ye kadar kıstıktan sonra Nazi Almanya'sını kaldırıyorum arkadaşlar ve görüyorsunuz ki 41.000 nüfusumuz varken 9377'lik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz. Direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum arkadaşlar. Bu arada benim hedefim ne diye soranlar olabilir. Hedefimiz Nazi Almanya'sının ittifakına katılıp faşist olup Benelux'u kurmaya çalışmak olacak arkadaşlar. En sonunda ise Fransa'yı yıkarak tamamen Benelux'u ele geçireceğiz. Bu arada açıklama kısmında bu senaryo ve modun linki mevcut. Oradan direkt olarak indirip oyunuza entegre edebilirsiniz arkadaşlar. Eski Age of History'nizi kaldırmak zorundasınız. Haberiniz olsun. Şimdi buradan yönetim ve ordu bakımına da her şeyimizi veriyorum ve daha sonrasında ise artık Nazi Almanya'sını izlemeye başlayabiliriz. Zaten biraz sonra Avusturya ve Rhineland'a girecek arkadaşlar. Bunları da siz de zaten kendiniz gözlemleyeceksiniz. Görüyorsunuz ki Rhineland az önce düştü. Ben Nazi Almanya'sıyla ilişkimi yüksek tutacağım. Çünkü hedefim Nazi Almanya'sının ittifakına katılmak olacağı için. Bu arada dukatlarımı yatırayım. 30.000 dukatta bir faşist olalım arkadaşlar. Hükümet biçimini değiştirelim. Bu arada Benelux gördüğünüz üzere Hollanda ve Belçika'dan oluştuğu için işimiz daha rahat. Nazi Almanya'sından toprak almıyoruz veya buradan Lüksemburg'u yeniden şekillendirebiliyoruz dostlar. Ben o yüzden hemen hükümet biçimimizi faşist yapayım. Faşist nerede? Burada. Güzel. Faşistimizi yapıyorum. Görüyorsunuz ki artık tamamen bir faşist olmuş durumdayız. Nazi Almanya'sı bizi ittifakına alacağını düşünüyorum artık bu andan itibaren arkadaşlar. Buradan hemen ilişkilerimi yüksek tutacağım bu arada. Nazi Almanya'sını boşlamayalım. Evet, günlük gelirimiz 500 dukattan 655 dukata kadar çıkmış durumda. Kendimizi biraz daha geliştireceğim. Dibimizdeki görüyorsunuz ki bakın bu devletler 40.000 ekonomiye falan sahip. O yüzden bunlara şu an savaş açarsam büyük ihtimal kaybederim arkadaşlar. Hükümet biçim... Oğlum o neydi lan? Aa, orada bir şey vardı az önce. Bu ne lan, kocaman olmuş. Neyse tamam, devam edelim. Bu arada arkadaşlar yan bir kanal açtım. Yan bir kanalın linki açıklama yorumlar kısmı mevcut. Oradan direkt olarak gidip farklı içeriklerin videolarını izleyebilirsiniz dostlar. GTA San Andreas'a başladık. GTA San Andreas'tan sonra GTA 4 gibi birçok içerik daha gelecek. Bilginiz olsun. Her şey sıfırdan başlayarak her şeyi güzelce oynamaya çalışacağız. Şimdi turlarımızı geliştirmeye devam ederken Nazi Almanya'sıyla görüyorsunuz ki ilişkimiz artı 66'ya kadar çıkmış durumda. Hemen armağan göndereceğim. Arkadaşlar bu arada kanala 2.5 liradan katılarak diğer videoları erkenden izleyebilirsiniz dostlar, haberiniz olsun. Zaten açıklama kısmında linki var. Eğer katıl butonu gözükmüyorsa veya da yorumlar kısmında mevcut arkadaşlar. Akşam saat 21.00'da da Twitch'te canlı yayında olacağım, bilginiz olsun. Şimdi görüyorsunuz ki artık 80 ilişkimiz var. İttifak teklif etsem kabul ediyor. Güzel. Şu an Nazi Almanya'sı ittifak olduk. Artık ikimiz de faşist bir devlet olduğumuz için artık dibimizdeki diğer devletlerle savaşır konuma gelebiliriz dostlar. Ama yalnız görüyorsunuz ki Nazi Almanya'sı az önce Avusturya Anschluss yaptı. Bu da bizim için eksi bir şey ama olsun arkadaşlar. Hollanda ve Belçika bulaşmadığı sürece bizim için rahat. Ama sındırın askerleri ne kadar güzel dizmiş ya. Hoi 4 misali gibi. Neyse ben turumu geliştireyim. Şuradan çıkabilir miyim abicim? Evet. Buradan bir bakabilirim. Dibimde bir tane devlet belirlemem lazım artık arkadaşlar. Dibimdeki devletlerden birisini belirleyip orayı işgal edeceğim. O yüzden şöyle bakıyorum. Güçsüz bir devlet aramam lazım. Evet, şurada Liberya var. Liberya'yı kuşatabiliriz. 10.000 şeyi var. Ekonomisi var. Aynı şekilde bakalım başka güçsüz devlet var mı? Oğlum o zamanlarda tüm devletler işgal edilmiş lan.
Vallahi helal olsun kardeşlerime ya, maşallah. Herhalde Liberya'yı kuşatmamız gerekecek arkadaşlar. Bu arada İkinci Dünya Savaşı Nazi Almanya Lüksemburg ile oynayan hiç görmedim şu ana kadar. Eğer siz gördüyseniz yorumlar kısmında kesin belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ben hiç görmedim şu ana kadar, bilmiyorum ama. Asker basmaya başlayabilirim. Şöyle biraz daha asker basalım da sıkıntı yapmayalım. Hatta kendimizi geliştirelim. Ben şu an savaşmayayım ya. Yatırımlar, araştırmalara şöyle yüklen. Yani bu seri biraz sabır işi arkadaşlar. Eğer izleyen bilen varsa hayırlı olsun şimdiden. Bu arada medeniyetimiz altın çağında, refahtayız şu an, güzel. Yani Lüksemburg'u da refaha soktuk ya, artık gerisi benim için fasafiso arkadaşlar. 1939 yılında evet Nazi Almanya'sı Polonya'nın şeyini aldı. Polonya büyük ihtimal ultimatomu kabul etti. Şuna karşı savaşa katıl. Ben reddet, ben gelmiyorum kardeşim. Ama seninle ilişkilerimi yüksek tutabilirim yani, bu benim için zarar bir sonuç değil, merak etme. Şuradan artık şunları kapatalım, ben savaşa gireceğim dostlar. Bu savaşı inşallah kazan... Ne? Ben de geleyim, dur savaşa. Asker al. Şuraya şöyle gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Ama Lüksemburg... Lan! Abi çok hızlı bunlar ya. Vallahi çok hızlı. Ben askerlerimi çıkartana kadar ooo. Sil sil askerleri geri sil abi. Neyse bunlar burada gelişe dursun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Fransa'yı az önce işgal ettiler. Polonya'dan da toprak aldılar. Polonya ultimatomu kabul etti büyük ihtimal. Yani biz kaybedeceğiz gibime geliyor ama hadi bakalım. Biraz daha dukatlarımızı basalım. Şu an ben dünyayı gözlemliyorum. Yani diyorum evet bu adam bunu alabilir. Evet boş ver kardeşim. Şimdi bu Nazi Almanya'sı ittifakımız bozulmasın. İlişki geliştir. Şu an ittifakımız devam ediyor. İtalya Krallığı'nın falan herkes ittifakını katmış durumda görüyorsunuz ki. Aslında ben size bir nevi Nazi Almanya'sının ittifakını gösteriyorum ama hadi bakalım. Şöyle şimdi artık yavaş yavaş Hollanda'ya, Belçika'ya karşı savaş açabiliriz dostlar. Artık bunun zamanı geldi diyorum bence ben. Benelux'u bu sayede formlayabileceğimi düşünüyorum. Ben Nazi Almanya'sı askerlerini geri getiriyor bak. Abi kuşat buraları. Ben de asker sokayım dur şuraya. 3676. Askerlerim nerede? Ben de savaş açacağım dur. Savaş ilan et. Beni inşallah kurtarırsın abi. Müttefik çağır. Savaşı ilan et. Gir abi. Aa benim toprağım oldu. Çok güzel. Şuraları şöyle topla. Ama benim yetişemiyorum dur. Aa burası da benim toprağım. Burası da benim toprağım. Ve burası da. <laughs> Ne oldu lan Paşinyan, yol çekiyordun hani. Burayı da alıyorum abicim. Şuraları da alayım. Sivilce şeklinde bırakmaya çalışacağım. Buraları alabilirsem çok mutlu olurum. Evet güzel, gayet güzel. Fransa'dan topraklar almak çok hoşuma gitti gerçekten. Şuraları şöyle bir toplayalım dostlar. Fransa'yı Lüksemburg ile fethediyoruz görüyorsunuz ki. Bu oyunun mantığı bu şekilde arkadaşlar. Madem bu şekilde zorlandıracak bizi, biz de bu şekilde ittifaklara katılarak anca alabiliriz. Bu arada Steam başarım veriyor mu bilmiyorum ama hadi bakalım ilerleyelim. Conquerors'ta da oynarsanız eğer oyunu satın aldıysanız Steam başarını elinde sonunda alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Ben şimdi Fransa'ya karşı bir barış yollayacağım. Fransa'cığım, senden istediğim topraklar şunlar. Ben sınırımdaki en değerli topraklara şöyle bakalım. Şu an 22 yıldızım var. O yüzden elimden geldiğince şöyle bir bakalım en çok değerli yerler neresi? Paris'i almışlar. Peki 5 yıldız, 5 yıldız, 4, 5.
Bir yıldız da buradan alalım. Talepleri gönder. Evet, ben barışımızı yaptım dostlar. Diğer devletlerle de barış teklif etti. Onlarla da barışımızı yapayım hatta. Şunda da barışımızı yapacağım. Güzel. Ben çekiliyorum kardeşim. Talepleri kabul et. Evet, şu an 2. Dünya Savaşı az bir şey de olsa sonlanmış durumda dostlar. Eğer tabii ki de sonlanacağını zannetmiyorum ama. Şu an benim askerler nerede? Burada. Güzel. Bu askerleri kaldırıyorum hemen. Şimdi asimilasyonu yapmamız lazım. Bu diğer aldığımız topraklardan yatırım almamız lazım arkadaşlar. O yüzden şu an savaşa gelmiyorum. Gelmiyorum abi. Beni çağırıp durmayın ha. İngiltere işgal etmek istemiyorum. Durun. Asimilasyonumu yapmam lazım. Dur. Hemen asimilasyonları yap. Hollanda ile Belçika şu an yani son bir canı kalmış şekilde bekliyorlar ama hadi bakalım arkadaşlar. Sezar bunu da başardı bakalım. Şu an Fransa'nın... Aa, benim ekonomi kaç? 22.000 ekonomim var arkadaşlar. Şu an kötüyüz ama biraz. Elimden geldiğince bir şeyler yapacağım bakalım. Şimdi bunlar İngiltere'yi kuşatıyorlar sanırsam. İngiltere şu an kimlerle savaşta? Evet, Nazi Almanya'sı savaşta. Ben de İngiltere'ye bir çıkarma atabilirim, evet. Ama ondan önce bana biraz dukat lazım arkadaşlar. Dukatımızı almak için öncelik olarak ön paramızı basmamız gerekiyor. Hemen sağ üst taraftan paramızı basacağım. Bu arada arkadaşlar cumartesi günü saat akşam 20.00'da İkinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı olsa diye bir senaryo attım. O senaryoya da bakmak istiyorsanız yani bir önceki videoya bakabilirsiniz dostlar. Evet, ben İtalya Doğu Afrika'sına savaşa gelmiyorum. Gelmiyorum abi. İttifakınızdayım ama bak bunlar, ben bu arada ittifakımda bunlar beni dışlamaz inşallah. İş geliştir. 1 milyon 79'luk ekonomisi var abimizin. Evet, asimilasyonlar geldi. Asimilasyonlarımızı yapalım. Onayla. Şunu da yap. Güzel. Şimdi 30.000 bu dukatlarımız hemen artarken arkadaşlar 50.000 dukatta İngiltere'ye karşı bir çıkarma atabilirim açıkçası. Yani bu beni rahatlatabilir. 47.000 ekonomisi var. 78.000. Abi Hollanda ile Belçika ile savaşmıyorlar. İyi iyi. Güzel. Bu beni sevindirdi. Dukatlarımızı basalım. Fransa'nın bu arada kaybetmesi çok güzeldi. 75.000 ekonomisi var. Ben aslında var bir tane devleti toplayabilirsem burada. Yani arkadaşlar sınırımdaki devletlerle aram nasıl peki? Evet, Hollanda ile aram kötü ama bana bulaşacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Bu arada tekrar edeyim, eğer bu serinin devamını hızlı bir şekilde izlemek istiyorsanız arkadaşlar kanala 2.5 liradan katılarak anında tüm videoları izleyebilirsiniz dostlar, haberiniz olsun. Teknoloji puanlarımızı verelim. Yani bu Lüksemburg sabır işi biraz. Bunun modern dünya serisi de gelir mi bilmiyorum ama gelir büyük ihtimal. Teknoloji puanlarımızı verelim. Böyle dukatlarımızı basalım arkadaşlar. Hemen sağ üst taraftan turumuzu indiriyorum bu şekilde ve hemen insinler. Evet. Teknoloji puanlarımız geliyor yavaş yavaş, görüyorsunuz ki. Şimdi bunlar savaşıyorlar mı? Evet, savaşıyorlar. Lakin buraya bir çıkarma atan yok. O yüzden ben artık sınırımdaki devletlerden birkaçını aslında gidip Liberya'yı topraklarıma katabilirim. Sahte Amerika. Evet, Liberya'dan şu an ekonomim fazla çünkü artık 100.000 dukatta gireceğim arkadaşlar oraya, merak etmeyin. Nazi Almanya'sı bir denizden çıkarma atsa da bir rahatlasak ya. Evet, 100.000 dukatta ben gidiyorum Liberya, haberiniz olsun, ben kaçıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ne oluyor lan? Aa, Belçika Hollanda savaşı başladı. Belçika arkadan. Bekle Hollanda. Bir dur abi. Sen şuradan asker bas. Sen şuradan asker bas. Sen de hemen savaşı ilan et.
Tamam, aldık oraları. Abicim çok hoşuma gidiyor. Nasıl ya? Aa, tamam, beleş toprak dur. Başkentim gidecek ama arkadaşlar buna değer. Şuraları şöyle topla. Aa, yetmedi lan, hareket puanı yetmedi. Dur, Benelux benim olacak. Tamamdır. Benelux'e şu an adım adım ilerliyorum dostlar. Şuradan hemen askerlerimi silelim. 3940. Oğlum bu aradaki askerleri buraya katıyorum ama hadi bakalım. Şunu da sil abi. Evet, nüfuslarımız zaten bol olduğu için arkadaşlar sıkıntı yok. Barış müzakerelerini hemen yapalım. Tam toprak alacağımı düşünüyordum ki alamadık. Yani maalesef ki üzgünüm bunun için. 6 şuraları bırakacağım ya da dur. Dur abi dur. Vasallaştırma talep et. Talepleri gönder. Aynı şekilde turlarımı bas. Bunlar özgürlük arzusu basıyor mu şu an? İyi. Özgürlük arzusu bastığı falan yok. Ekonomisi bizden yüksek mi bu arada? Ekonomisi 18.000, benim ise 24.000. Şekillendir Lüksemburg. Tabii ki de bunu formlamayacağız. Bu zaten kolay bir mesele arkadaşlar. Şuradan şu kadar asker basarsam bence var ya ben bu adama hakaret et. Allah'ım ne olur ittifakıma katılsın. Ne olur Allah'ım. Şuradan tamam 1456 hemen hakaret edeceğim. Hemen hakaretimizi ediyorum arkadaşlar. Ultimatom gönder, ihlak talebi. Bu kadar seni... Ah be. Bak bu beni üzdü. Bir ufak kalbim pıt etti arkadaşlar. Yalnız bu devlette ben savaşacağım ya. Yapacak başka bir şey yok. Savaşsak mı ya da ultimatom mu göndersek? Bir daha deneyelim abi ultimatom. İhlak talebi. Abi reddedip durma, şaka mı yapıyorsun ya? Ultimatomumuzu reddediyor. Şaka yapıyor herhalde. Hemen hükümet bana kredi verin lan. 2372 kredi al. Tamam. Bu kadar askerle biraz daha asker basacağım. Yetiştir. Tamam. Bu kadar asker bence yeter sana kardeşim. Ha, ultimatom gönder. Yok abi, ben bununla savaşacağız. Başka bir çare yok arkadaşlar. Bu adamla savaşacağız. Savaş ilan et. Gir abi. 1800 1456. Sen şuralara git. Evet. Madem öyle. Bende de bu var kardeşim. Yer misin ha? Evet. Ultimatomu kabul etmedi. Görüyorsunuz ki şu an ya yine tam toprak alamıyorum. Delireceğim. Vasallaştırma talep et. Şu an bunu kaptırmak da istemiyorum arkadaşlar. Yani kaptırırsam büyük ihtimal zarar edeceğim. Hakaret et. Hakaret et. Hakaret et abi. Bir daha. Adama küfür ede de küfür manyağı ettik adamı ya. Oh be, sonunda kardeşim 3152. Güzel. Şimdi buradaki nüfus hemen asimilasyonları yaparak nüfusumuza katmamız lazım arkadaşlar. O zaman hemen asimilasyonumuzu yapıyorum. Görüyorsunuz ki Dünya Savaşı'nda Benelux kuruyorum. Bu da benim bir artım arkadaşlar. Yalnız buraya ne olmuş lan Fransız? Evet, DLC modu açılmış burada. Güzel. Şimdi İspanya sınırıma yaklaştı. İspanya ile aram nasıl? Kötü. Hemen ilişkilerimizi geliştirelim. İlişki geliştirelim arkadaşlar. Armağan gönderelim bu adama. Diyelim ki beni sev. Beni sev yoksa ben seni döverim. Oğlum bu adam 39'du. Niye bu kadar kötü oldu lan aramız?
Yani arkadaşlar 45'e düştü. Yani bu bana savaş açacak büyük ihtimal ama. Ne oluyor lan, dur. İlişki geliştir. Abi ne olur bak, seninle aram kötü olsun istemiyorum. Armağan göndereyim. Kardeşim al para. Borçlarım bitene kadar bu arada savunma modunda duracağım arkadaşlar. Oğlum adamı armağan gönderdikçe adamın benimle ilişkisi kötüleşiyor ya. Bu beni topraklarına katacak. Ben bunu biliyorum. Ben bunu her yerden sezerim. O yüzden ittifakım olan Naz Almanya'sını savaşa çağıracağım arkadaşlar. Yalnız elimden geldiğinde dukatlarımı basayım. Şu an 100.000 dukata kadar kendimi güvende hissederek basabilirsem eğer. Kredilerim vardı ne durumda? Kredi öde. Evet, kredim yok. Güzel. Şu an savaşa Fransa İspanya'sına karşı savaş açabilirim. O yüzden biraz bekleyelim. İlişkilerimiz de durumda 45'e düşmüş. Güzel. Biraz daha ilişki geliştirelim. Eğer gelmese Naz Almanya'sıyla birlikte Franco İspanya'sını toplayacağım arkadaşlar. Bu arada size dünyayı göstereyim ben. Sovyetler Birliği hala aynı modunda. Türkiye, Sovyet Rusyası. Aha. Pers İmparatoru nerede lan? Gitmiş. İran gitmiş arkadaşlar. Güzel. Şimdi ben evet, medeniyetimi seçmeyi başardım. Hemen başkenti ayarla. Vasalı serbest bırak. Anam. Anam. Amanın. Oradan oraya geçemezsin değil mi? Kanka ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar bence bu savaşta. Ben bu savaşı kaybedeceğimi düşünüyorum çünkü. Hayır abi. Neyse. Aa, herkes okeylemiş. Kabul et. Beleş toprak. Barış müzakereleri. Barış yaptık mı lan? Ah be. Ben de barış yap. Aa, Naziler çok sinirli abi. Naziler aşırı sinirli arkadaşlar. Evet, güzel oldu açıkçası, hoşuma gitti. Hemen şuna bir ultimatom gönderelim de şu adam şurayı bir bıraksın ya. 5392. Ultimatom gönder, hakaret et. Bir daha da bulaşmam buna. Hakaret et. 10.000 ekonomim var. Benim kaç? 29.000. Hakaret et. Zaten asimilasyon falan yapıyorsundur büyük ihtimal. 50 hak talebi. Tamam. Topraklarımız geri bizde. Evet arkadaşlar, bugünlük serimizin bu final yani bölümün sonuna gelelim. Akşam saat 22.00'da yeni bir bölümü gelecek. Eğer 22.00'a kadar beklemek istemiyorsanız aşağı açıklama kısmından kanala katılarak 2,5 liradan izleyebilirsiniz arkadaşlar hepsini. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.